Merhaba, ben Niloya. Hasta oldum ben. Doktora gitmem lazım. Hemen acile gitmem lazım. Merhaba doktor hanım Evin. Ben hastalandım. Ben Niloya. Öskürüyorum. Ateşim var. Çok hasta oldum.
Merhaba.
Merhaba.
Ben tutuyorum.
Uzanayım şöyle, beni kontrol eder misin? Muayene eder misin?
Tek vereyim sana.
Yastık mı getireceğim bana? Olur.
Ben yiyecektim ama
Evet, yastığa uzanayım şöyle.
ama sana hala değil.
Evet, şimdi beni muayene et bakalım.
Sonra
Bana iğne mi yapacaksın? Doktor hanım.
korkma.
Korkmuyorum.
Ben varım.
Tamam. Dikkat edin, tamam mı, canım acımasın.
Ama çok baktım ama.
Büyük iğne mi? Ama ben büyük iğneden çok korkarım.
Bak. Bu küçük oldu.
Aa, canım acıdı.
Küçük şaka.
Şaka mı yaptın? Tamam o zaman. Boğazım çok ağrıyor. <laughs>
Ağzını aç.
Aa! Ne oldu?
Şeker yemişsin. Şeker yemişsin biraz.
Çok mu şeker yemişim?
Oğlum bak.
Aa!
Karnın ağrımış oğlum.
Evet, karnım ağrıdı çok.
Ağzını aç. Aa.
Aa!
Şimdi açamaz.
Kapattım ağzımı.
Ateşini yapayım. Tık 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 tık.
Ateşim çok var. Yanıyor başım. Bak başım çok yanıyor.
Sana su getireceğim. Sana su getireceğim. Koyuyorum.
Evet, ateşim gitsin diye değil mi?
Evet. Sana biraz ilaç veririm.
Ama
Uyur.
hadi ilaç ver bana. Bu ne ki?
İlaç.
Vitamin mi bu?
Evet.
Vitamin mi?
Evet, o gider.
Evet, iyileşir miyim?
Evet.
Tamam o zaman. Nyam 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 nyam.
Bak ilaçtı.
İyileştim mi?
Dur biraz da var.
<laughs> Öskürüyorum ama. <laughs>
Biraz da var bekle. Size için acıyor.
He, hem öskürüyorum.
Sana ne? Buna yarış acıyor.
Ayağım acıyor.
Elin acıyor.
Elim de acıyor ama ayağım da acıyor. Düştüm bak, parkta düştüm, yaralandım.
Ben sana bir bant vereceğim. Yine yapayım mı gerçek?
Evet, çok acıyor. İğne mi yapacaksın ama ben çok korkarım.
Gerçek. Küçük ama.
Küçük iğne mi?
İçinde ben varım.
Tamam ama dikkatli ol.
Tamam.
Aa, acıyor.
Bak gitti.
İyileştim. Birazcık ağrısı gitti.
Bir, birazcık da var.
Ay ayağım havaya kalktı. Ay. Aa. Tamam o zaman iyileştiğime göre gidebilir miyim?
Gidebilirsin ama bitmedi onlar.
Kulaklarımı mı kontrol edeceksin? Aa,
İçinde can- canavar var.
canavar mı var kulağımda? Aa, olamaz.
Tavşan var ama.
Onda tavşan mı var?
Bunda son var.
Ay çok korkarım ama ben. Hadi gidebilir miyim doktor hanım?
Gidebilirsin.
Tamam o zaman. Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Doktor hanım Eda.
Merhaba.
Merhaba, ben hastalandım.
Tamam.
<laughs> Evet, bana kontrol eder misin beni?
Uza.
Bir muayene et lütfen. Çok hastalandım, midem bulanıyor.
Yine.
İğne mi yapacaksın bana?
Ama bu acı acı acımıyor.
Ama acıyor. Aa, çok acıdı.
Tamam. Böyle yapayım. Bak.
İyileştim mi ben şimdi?
İyileşmedim.
Doktor ayağım da ağrıyor benim.
<laughs>
Aa, başıma peçete mi koyuyorsun?
O kuşta.
Çok hastalandım. Aa, her yerim ağrıyor. Ayaklarım ağrıyor. Karnım ağrıyor. Çok hastalandım. Doktor hanım. Kalbim çok hızlı mı atıyor benim?
Evet karapı.
Kalbim çok hızlı mı? Tuk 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 tuk.
Aa ya.
Şimdi neyim var? Ateşime mi bir daha bakıyorsun? Çok ateşim var.
Ama.
Başım ağrıyor. Doktor hanım yardım edin.
Aa bak bak.
Düşmüş mü ateşim?
Evet.
Aa,
Düşmemiş de var.
çok mu ateşim var?
Bak Azmat.
Aa,
Sesi çürümüş.
dişim mi çürümüş?
Sesini sesini fırçalamayın.
Simsiyah mı olmuş dişim?
Azmat. Macun koydum, fırçaladım, içine yıkadım.
Aa, evet.
Bitti temiz orada dişim. Şimdi kulakına bakalım.
Evet.
Kulağında en güzeli tavşan.
Tavşan mı?
En güzeli.
Kulağımda mı?
En güzeli.
En güzeli mi?
Burada da en güzeli var.
Aa, zıplıyor mu kulağımın içinde?
Evet.
Aa, çok sevindim.
Bir, bir de sana isim yok.
Isırmıyor değil mi?
Evet.
Yoksa çok korkardım.
Çok iyi bir doktorculuk yapıyorsunuz.
Sen benim evime gel.
Tamam, senin de evine gelirim doktor hanım.
Bitti.
Ben gidebilir miyim?
Evet.
Görüşürüz doktor hanım. Bay bay.